İntegral Forex T V'den herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bu videoda Mayıs ayı hisselerini konuşacağız. Şimdi normalde bu videoyu e, o ayın, ilgili ayın sonunda çekerdik ama hem bayram tatili nedeniyle hem de özel bir sebepten dolayı e, videoyu bugün çekiyoruz. Bugün altı Mayıs iki bin yirmi iki, saatlerimiz üç ve dolayısıyla aslında neredeyse günün ortasındayız diyebiliriz. E, bu videoda Mayıs ayının beşinde kapanış gerçekleştireceğiz. Yani Nisan ayı videolarını beş Mayıs'ın kapanışıyla hesaplayacağız. Birazdan ifade edeceğim ama çok kısaca bir e, Borsa İstanbul'a bakalım. Borsadaki teknik görünüm biraz sıkıntılı olabilecek yerlerde, önemli noktalardayız şu anda. Bir konuşalım. Mayıs ayı bizim için sat kurtul ayıdır. Dolayısıyla önemli gelişmeleri de gebe olacağımız bir e, aya e, girdik. Bizim enflasyon rakamlarımız açıklandı. F E D toplantısı gerçekleşti. Teknik anlamda şurada tam olarak yirmi iki günlük ortalaması, yani kırmızı çizginin oradayız. iki bin dört yüz kırk üç seviyesi. E, buranın aşağısına doğru bir e, gevşeme olması halinde oralarda ana destek noktalarımız var. Bir önceki tepe noktası bildiğiniz üzere iki bin dört yüz altı seviyesiydi. Burası bir destek oluşturabilir ya da şuralarda öbeklenen bir e, aşağı yönlü harekette iki bin dört yüz iki seviyesi, yaklaşık iki bin dört yüz iki iki bin dört yüz üç de diyebilirsiniz, fark etmez. Buraya doğru da bir geri çekilme olabilir ve oraya destek alıp yukarı yönde hareket edebilir. Yani teknik anlamda iki bin dört yüz üç seviyesi, yedi seviyesi, buralar kritik destek noktaları. Buraların aşağısına doğru geri çekilmeler olursa o zaman satışların bir miktar daha hızlanması söz konusu olabilir. Şimdi teknik göstergelerde bir miktar yataylaşma var. O artık yukarı yönde eğimini yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Biraz daha sönümlenmeye ve yataylaşmaya başladı. Dolayısıyla iki bin dört yüz üçün aşağısına doğru kırılma bizi elli günlük ortalamaya doğru biraz itebilir ve bu da hani iki bin iki yüz kırk üç seviyesinden geçiyor. Bu kadar bu kadar böyle hızlı aşağı yönlü agresif bir hareket beklemiyorum açıkçası ama bir yataylaşma söz konusu olabilir. Kısa vadede bana kalırsa iki bin dört yüz üç aşağıda iyi bir destek noktası olur. Yukarıda da iki bin beş yüz on dört seviyeleri ve bir önceki tepe noktası olan iki bin beş yüz altmışa doğru hareket, yukarı yönde harekette artık yükseliş performansının biraz daha belki törpüleneceği noktalar olabilir ama genel eğilim yukarı. Uzun vadeli ve orta vadeli yatırımcı için yükseliş eğilimini korunabilecek güç ve temel anlamdaki arayışta halen daha devam ediyor ama kısa vadeli yatırımcı mutlaka ve mutlaka iki bin dört yüz üç seviyesine dikkatli olmalı. Şimdi peki biz e, Nisan ayında ne yapmışız? Bir e, hisse performansına bakalım. Bildiğiniz üzere Yaklaşık olarak kaç hissemiz vardı? on tane hisse önermişiz. Nisan ayında hareketli olmasını beklediğimiz hisseler demişiz ve hani kuvvetli bir yukarı yönde hareket beklediğim teknik anlamda, bazılarında temel anlamda işaret ettiğim hisseler olmuş. Biz ayı beş Mayıs kapanışı ile birlikte yüzde sekiz nokta beş performansla kapatmışız ama bunu şöyle düşünün. otuz bir Mart'ta bu hisseleri aldığınızı ve beş Mayıs e, akşamı da kapattığınızı düşünün. Aşağı yukarı bu şekilde, yani çok ciddi de bir oynama yaratmaz bir önceki gün ya da bir sonraki gün alsanız ciddi, çok da ciddi bir sapma yapmaz. yüzde sekiz nokta beş oldu bizim e, portföyün performansı. BIST yüzün performansı da yüzde on nokta iki olmuş. Ancak şurada göstermek istediğim bir şey var. Şu kolon biraz önemli. Çünkü e, bu hisseler genel itibariyle ay içerisinde yüzde yirmi yüzde otuzlara varan yükselişler gerçekleştirmiş. E, arada hani siz de e, şey değilsiniz, <laughs> bağlı değilsiniz. Hani kollarınızı kavuşturup da ay sonunu beklemek zorunda değilsiniz. yüzde yirmi beş performansı gördüğünüz zaman kâr cebe yakışır deyip kapatabilirsiniz. Çok e, normal ve e, doğru bir hareket olur bu. Dolayısıyla şimdi peki ne yapmış? Tek tek hisselere baktığımız zaman Eczacı e, yatırım çok bir şey yapamamış. Performansı da zaten çok başarılı olmamış. Yani Nisan ayının içerisinde dahi yüzde üç nokta yedilik bir yükseliş yapmış yukarı yönde. Çok başarılı bir hareket olmamış. E, bizim ay kapanışımızı yüzde altı nokta sekizlik aşağı yönde, yani eksi de getiri değil götürü de kapatmış. Zaten Nisan ayında önerdiğim hisselerin on tane hissenin içerisinde tek eksi de kapatan da o olmuş. Ne yazık ki böyle bir tabloyla karşılaşmışız. Emlak Konut güzel bir hareket yapmış. yüzde yirmi nokta altı ile kapatmışız ama ay içerisinde yüzde otuz altı nokta ikilik getiriyi bize sunmuş. Yani biz aslında yüzde yirmi beşte de bunu kapatabilirdik. yüzde yirmi sekizde de kapatabilirdik ama yüzde onda da kapatabilirdik. Yani genel itibariyle zaten yani temkinli olmayı, olmanızı öneririz. Hani böyle işte her hisseden yüzde yirmi performans ya da yüzde otuz performans beklemeyin deriz. Dolayısıyla ama bu kendi yukarı yöndeki hareketinin güçlü performansıyla ay içerisinde yüzde otuz altılık bir hareket yapmış. Bize de yüzde yirmilik getiri sunmuş. Yani dün akşam kapatsa idik. E, G L H Y O yüzde on dört nokta birlik bir e, yükseliş yapmış. yüzde yirmi bir nokta onluk bir yukarı yönde hareket yapmış ay genelinde. Fena değil, güzel. yüzde on dört de gayet iyi, yüzde yirmi de gayet iyi.
Goodyear ve Migros bize getiri sunamamış ama zaten e, ay genelinde de yüzde sekiz nokta altı ya da yüzde yedi nokta iki vermiş. Performansını biraz daha sınırlı tutmuş. Tofaş bize bu şey, e, bu arada bildiğiniz üzere T M T ödemeleri var ve T M T ödemelerini düşerek bunu hesaplıyoruz. Lütfen bunu da dikkate alın. E, genel itibariyle yüzde dört nokta üçlük bir performans ger- gerçekleştirmiş Tofaş bize yüzde on üç vermiş ay genelinde. Petkim yüzde sekiz nokta yedi, ay genelinde yüzde yirmi birlik bir performansı oluşmuş. Şişe, ya Şişe e, dün akşam şahane bir bilanço açıkladı ve bugünlük hisse hareketi de gayet iyi yukarı yönde bir performansla gerçekleşti ama tabii biz dün akşamın kapanışı aldığımız için bu e, performansın içerisinde Şişe'nin bilanço hareketi yok. Yani onu lütfen dikkate alın. Ama buna rağmen yüzde yirmi üç nokta yedilik bir getiri sunmuş. Vestel yüzde altı, ay genelinde yüzde yirmi getiri. T T Com'da yüzde on dört nokta sekiz ama bütün ay genelinde bize yüzde otuz altı nokta altılık bir getiri sunmuş. Yani bu yüzde on beşte de kapatabilirdiniz, yüzde onda da kapatabilirdiniz, yüzde otuzda da kapatabilirsiniz. Dolayısıyla biz hani burada en yükseği söylüyoruz ki ay genelindeki performansı da görmeniz açısından. Eğer böyle bir performansla kapatmış olsaydı ki bu imkansız, yani bunu yapamayız gerçekten. En yukarıdan hani e, pozisyonları kapatamayacağımız gibi en dipten de alım kovalayamıyoruz. Öyle bir şey yok yani, çok zor, imkansıza yakın. E, ama aşağı yukarı bize yüzde on dokuz nokta üçlük bir getiri sunacaktı. En yüksek Nisan ayı içerisinde endeksin e, getirisi de yüzde on dört nokta yediymiş. Aslında hani biz bunun üzerinde güçlü bir performans sağlamışız ama elbette ki bunu yapmak gerçekten çok zor. Peki e, lütfen temettü ödemelerine bu arada dikkat edin. Mutlaka ve mutlaka ona bakın. Yani bir miktar aşağıda baş, e, başlayacaktır yeni güne. Dolayısıyla bunu dikkate alın. Burada temettü ödemeleri de var. Onları elimine edip gösterdim ben size. Peki Mayıs ayında nasıl bir performans gerçekleştireceğiz? Bunu ay sonundaki videoda göreceğiz ama hangi hisseleri konuşacağız? Anadolu Efes, BRISA, Hektaş, ISMEN, Şişe, Şok, OTKAR ve VESBE. sekiz tane hisse önerdim. Ee, tek tek şöyle bir bakalım. Anadolu Efes mesela yükseliş eğilimini halen daha sürdürüyor. Bu oldukça güzel. Performans bakımından şurada bir yataylık oluştu. Genel itibariyle yirmi sekiz seksen seviyesini destek alma açısından tekrardan test edebilir. Bu bizi korkutmaz ama buradan güç almasını isteriz. Yani yirmi sekiz seksenin aşağısında kapatmasını istemiyoruz. Genel itibariyle şuradaki tepe, yani en yüksek gördüğü, geçen haftalarda en yüksek gördüğü otuz bir doksan altının üzerine aşarsa eğer daha da güçlenme ve buradan güç alma şansı daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Brisa'yı önerdik. BRISA Dün akşam gayet güzel bir bilanço getirdi. Şu anda bir kar realizasyonu yaşıyor ama şuradaki strese bir dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü yaklaşık olarak hani şuradaki direnç bölgesi, buralar nereler? otuz beş on, işte otuz beş otuz aşağı yukarı bu bölgelerde bir miktar artık e, tepe noktasını aşma stresi üzerinde olabilir ve buralardan kar realizasyonu yaşayabilir. Bu oldukça normal. Hani gerilediğinde belki işte otuz üç yirmi beşlerin aşağısına düşüşler olmadığı takdirde buralardan destek bulma şansı olabilir ama zaten yirmi iki haftalık ortalaması, şöyle haftalık grafiğe çevirelim daha iyi bir e, görünüm oluşur. E, şurada gördüğünüz e, geçtiğimiz haftalardaki en yüksek e, seviyesiydi. E, genel itibariyle otuz bir elliler iyi destek olabilir. Günlük grafikte de yine dikkat edeceğimiz nokta otuz üç yirmiler olacaktır. Buraların aşağısına doğru düşüşlerin olmasını çok fazla istemiyoruz. Hektaş yine aslında bir stres içerisinde, e, şurada bir git gel yapıyor. E, mutlaka daha da güçlenmesi adına şuradaki tepe noktası olan yirmi üç ellinin üzerinde tutunması şart. Yani yirmi üç ellinin üzerinde bu hafta kapatacak. Bir de ge- gelecek haftada yine yirmi üç ellinin üzerinde kapatmasını istiyoruz. Bunu yapamaması halinde yirmi bir sıfır yedilere doğru en iyi ihtimalle bir gerileme yapabilir ki üç hafta üst üste burayı iyi bir destek almış. Ee, eğer buraya doğru gerilirse buradan mesela alım performansı değerlendirebilirsiniz ama onun dışında halen daha gücünü koruyor. Tabii ki en yukarıdan almak risk. Elbette ki tepe noktalarının yakınındayız şu anda, bir risk satın alıyoruz. Bunu lütfen bilin ama eğer e, genel olarak yirmi üç ellinin üzerinde tutunma söz konusu olursa bir kendini üst lige atmış olacak ve performansını daha yeni bir statüde yapmış olacak. Dolayısıyla bunu da izleme şansımız olabilir. İş menkul değerler güzel bir yukarı yönde performans için iyi bir kırılım yaptı. Geçtiğimiz haftalarda yirmi iki haftalık ortalamasını kırdı ve peş peşe üst üste üç hafta yukarı yönde eğilimini korudu. Geçen hafta bir miktar sarsıldı. Aslında bu hisseyi mesela şuralardan alsaydık, işte on dokuz seksen beş yirmi yakınlarından alsaydık daha iyi bir performans olacaktı ama yukarı yöndeki hareketini koruyabilecek gücünün olduğuna yönelik teknik olarak bütün koşullar var. Yani e, bildiğiniz üzere her zaman bu örneği veriyorum. Bütün vücuduyla yukarı yönde hareket etmesini istiyoruz. Teknik göstergelerde yukarı yönde yükselişi destekleyebilecek bir güç varmış gibi görünüyor. Ama elbette ki şuradaki Bir önceki hafta olan yirmi iki otuz altı seviyesinin üzerine yükselip yerleşmesi bizi daha iyi bir yere atabilir diye düşünüyorum. Şişe'nin bu güzel bilançosundan sonra bir miktar kar realizasyonu alabiliriz. Bunu zaten göze almıştık ama on sekiz yetmiş sekiz seviyesinin üzerinde bir tutunma gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Burası önemli. İki tane tepe noktası. Tepe noktalarının aşılması hem e, yeni bir performans, yeni bir yükseliş performansı için hisse adına önemlidir. Hem de artık e, ben e, buralarda biraz daha güçlenme emareleri yapacağım gibi bir e, teknik olarak da mesaj verebilir. Ama e, bu bilanço hareketinden sonra eğer bir miktar yorulma olursa büyük bir ihtimalle bu iki tane tepe noktasının on sekiz seksenlerin aşağı yukarı altına doğru bir gerileme yapabileceğini düşünürüz. O zaman da on yedi desteğine doğru bir e, güç kaybı söz konusu olabilir. Alım için burası da gayet idealdir ya da ek yapmak için ideal olabilir. Yani teknik anlamda Şişe gibi, BRISA gibi, e, mesela Petkim, Kardemir, işte e, Ereğli gibi hisselerin gerilediğinde alım seviyeleri, destek seviyelerine yakın yerlerden almakta faydalı olacaktır. Şişe de aslında performans olarak çok yükseldi ama bunu önermemin sebebi iyi bir bilanço açıklamasına rağmen çarpanlarının çok ucuz olması, çok e, iskontolu olması, dolayısıyla yukarı yönde daha payı var. E, Şok marketler önerdiğim bir diğer hisse. Haftalık grafikte bir yukarı yönde zıplama yapabilecek güce sahip. E, umarım yapar. Yani on üç otuz iki seviyesini aşması ve bunun üzerinde güçlenmesi şart. Yani bunu yapamazsa bir miktarda e, yaklaşık olarak on iki altmışlara doğru bir gerileme söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Ama e, eğer on üç otuzun üzerinde kapatırsa yukarı yönde hani biraz daha sanki on beş sıfır beşlere doğru bir atak söz konusu olabilir. Son e, iki hisseden bir tanesi OTKAR. Bir de bu da gücünü sağlıyor. Bir miktar yataylaştı. Artık hisseler çünkü çok fazla yükseldi. Yani e, giderek her ay işimiz daha da zorlaşıyor. İyi ve hani aşağı yönde e, kendini realize eden biraz daha e, alması daha kolay hisseler zor bulunuyor. Yani dolayısıyla kendini salabilir. Pasife de mesela bu söylediğim hisseler yazılabilir. Ama işte dört yüze doğru gerileme bizi çok fazla ürkütmez. Zaten yirmi iki haftalık ortalaması e, üç yüz doksan bir seviyesinden geçiyor ki buralar güç aldığı noktalar. Dolayısıyla hissenin bu bölgeye doğru gerilediğinde yukarı yönde tepki yapması bizi <clears throat> bir önceki tepe noktalarına yakın yerlere, yani dört yüz altmış ikilere atabilir.
Son olarak Vesbe'den bahsedeceğiz. Bu da aslında stresli bir noktada, bir önceki tepe noktasına yakın yerlerde, ancak hem teknik anlamda hem de temel anlamda gücünü koruyabilecek e, hali, vakti ve e, şeyi var gibi, gücü var gibi görünüyor. sekiz seksen iki bizim için önemli olur. Bunun altına doğru gerileme bizi biraz hani yorabilir. sekiz seksen ikinin üzerinde kalmasını isteriz ki yukarı yönde yükseliş performansını gerçekleştirebilsin. Şimdi tabii ki ben e, günün ortasında olduğumuz için bu rakamları yazdım. Saat üçe yakın e, saatte yazmış olduğum e, seviyeler. Bura, aşağı yukarı bu seviyelerden aldığımızı varsayacağız ve otuz bir Mayıs kapanışında da hisse performansımıza tekrardan bakacağız. Ne durumdayız, nerelerdeyiz? Umarım iyi bir ay geçiririz. Çünkü e, Nisan ayının sonunda artık biraz daha böyle yavaş yavaş hem Fed'in hem bizim enflasyon rakamlarının hem dünyadaki e, şu anda e, yaşadığımız e, yüksek enflasyon büyümeyi törpüleyebilecek noktalarda makroekonomik açısından stres yaratılan noktalarda olduğumuz için bir miktar endekse yataylaşma e, gördük. Mayıs ayı e, bir tık zorlu olabilir ama lütfen hani çok fazla işte ben yüzde yirmiyi hedefliyorum, yüzde otuzu hedefliyorum diye düşünmeyin. Biraz daha bu ay temkinli gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, evet, bahsedeceklerim bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.